Merhaba sevgili dostlar, kahvenizi tazelediyseniz sohbete koyulalım. Bu hafta yine Zararlı Bilgiler Ansiklopedisinden bahsedeceğiz. Vedat Özdan'ın Puro Hakkında Her Şey ve Wolfgang Schwadbuch'un Keyif Verici Maddelerin Tarihi adlı kitaplarından Puro ile ilgili aktaracaklarımız var size bu hafta. Puro, Pipo'dan sonra en eski sarılmış tütün formatı. Bir demet tütün kurutulup fermente edilir ve dinlendirilir. Daha sonra herhangi bir katkı eklenmeden birbirine sarılır ve silindir şeklinde bir araya getirilir. Puro'nun on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Pipo'nun yerini almasının en belirgin sebebi hız. Evet, sanayi devrimiyle zaman değerlenmiştir. İnsanların artık tütünün yaprağını kıymak, pipoya doldurmak gibi törenlere ayıracak vakti kalmamıştır. Sadece ucunu kesip de tüttürmeye hazır olan puro hemen sahne alır böylece. Aynı sebeplerle de yirminci yüzyılda yerini sigaraya bırakacaktır. Başlangıçta burjuva sınıfının ağzından düşmez puro. Daha sonra Karl Marx'tan Ernesto Che Guevara'ya devrimci hareketin simgesi haline gelir. Ancak tarihin garip cilvesi onu günümüzde kapitalist girişimcinin statü göstergesine dönüştürecektir. Bugün sigaranın karşısında ağırkanlılık ve muhafazakarlığın ifadesi haline gelen puro, on dokuzuncu yüzyılda gayet zarif, hafif ve kadınsı bulunurdu. O dönemde Pipo'nun karşısında puro, kasnaklı etekli bir kadının yanında çıplak bir güzel olarak betimlenirdi. Dünyanın en iyi puroları tartışmasız Küba'da üretilir. Bunun ilk sebebi tütünün sevdiği organik madde içeriği zengin siyah toprağın Küba'da var olmasıdır. Ayrıca Havana purolarının tütününün yetiştiği Vuelto Aboya'da nem idealdir ve metrekareye düşen yağmur miktarı hemen hemen hiç değişmez. Küba'nın tütünü işleme konusundaki tarihsel birikimi diğer bir etmendir. Ama belki de en önemli sebep Küba purosunun bir harman olmamasıdır. Efsanevi Habanoslar Ligero, Seco ve Volado isimli Kübalı tütün yapraklarından sarılır sadece. Habanos markaları arasında Belinda, Bolivar, Cabanas, Cohiba, Cuaba, Fonseca, Guantanamera, Romeo Julieta, Troya ve Vegueras'ı sayabiliriz. Sözü burada iki önemli şehir efsanesine getirelim istiyoruz. İlki Cohiba'larla ilgili. Kimilerine göre şarapta Bordeaux'un Petrus'u neyse Puro'da da Cohiba odur. Efsaneye göre Che, Sanayi Bakanı iken Fidel Castro'nun ricasıyla özel bir puro üretmeye girişmiştir ve Cohiba markası böylece doğmuştur.
Devrimin onuncu yıl dönümünde Che'nin verdiği pozdaki puronun da Cohiba olduğu iddia edilir. Ancak bu efsanede Che'nin astım hastası olduğu için puro içmeyi bırakmış olması, devrimin onuncu yılı olan bin dokuz yüz altmış beşte de Küba'yı çoktan terk etmiş olması tutarsızlıkların en önemlisi. Ayrıca Castro'nun Cohiba'nın bin dokuz yüz altmış birde yaratıldığını iddia etmesine karşın üretimin başlangıcının bin dokuz yüz altmış altı olması da ayrı bir soru işareti. İkinci şehir efsanesi ise puronun kadınların bacaklarında sarıldığı. Bu öyle bir efsane ki puronun fiyatıyla onu bacağında saran kadının yaşı arasındaki ters orantıda maskülen bir fantazi olarak yerini bulur. Efsane tahminen Havana fabrikalarına ilk defa giren bir gazetecinin tütün yapraklarının orta damarlarının çıkarıldığı yerde gördüklerini kaleme alırken yarattığı bir hayalin ürünüdür. Bu aşamada kadın bacağı hakikaten sıklıkla kullanılır. Kadınlar dış sargılıkları bir bütün halinde sol bacaklarına koyar ve damarını çıkararak yaprakları ikiye ayırırlar. Ancak sarma işlemi oldukça karmaşık ve donanım isteyen bir işlem olup, teknik olarak yumuşak bir zeminde uygulanması zaten mümkün değildir. Shakespeare'in deyimiyle puro sadece bir purodur. Ama günde yirmi adet puro içtiği iddia edilen Freud öyle düşünmez. Onun kendi dünyası ve eserlerinin merkezinde puro vardır. Freud'a göre puro bazen sadece purodur. Bir dahaki buluşmamıza kadar kahveniz sıcak, sohbetiniz koyu olsun. Sevgiyle kalın.